Babam şimdi yapıştırmış geliyor bakın.
A few minutes later.
Ya bu 80'i 180 hemen yapıştırıyor.
180 hemen yapıştırıyor mu?
Ha.
Ha vallahi gidiyor ya.
Çok gidiyor bu ya.
Ben dedim sana güzel.
Ya BMW gitmiyor galiba.
Ne?
BMW çok yavaş gidiyor.
Yok ya, benimkisi gitmiyor ya.
Huysuz efendinin keyfi yerinde. Baksana nasıl da gülüyor.
Bu yaver amma da güçlüymüş.
Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte İzmir'e gidiyoruz. Bir tane Golf bulduk açıkçası ve hani fiyatı da güzeldi. Ondan dolayı bugün o araca bakmaya gideceğiz ve beğenirsek alacağız. Araç Golf 7.5 Highline. Bayağı iyi. Güzel bir araç yani. Şimdi yola doğru geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Yola çıkmadan önce hemen bir lastik basınç kontrol. Lastikleri hemen kontrol edip ondan sonra yola çıkacağız dostlar. Bir de şimdi buradan hemen benzinimizi aldık. Zaten açılışta şurada yapmıştım az önce. Daha sonrasında hemen yola çıkıyoruz. Dostlar şimdi bayağı bir geldik. Şu anda artık köprüyü falan da geçtik. Kurtköy taraflarını da geçtik. İşte otobana doğru, İzmir otobanına doğru gidiyoruz şu anda. Oraya doğru bağlanacağız. Direkt Osman Gazi Köprüsü'nün oradan geçeceğiz. Ondan sonra zaten İzmir otobanına çıkacağız direkt. Şu an zaten yollar açık, bilerek sabah erken saatte çıktık. Saat işte 5:42 daha şu an. O yüzden hiç trafik yok. Daha hiç durmadık. Gayet güzel, akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Evet dostlar, arabayı aldık ve şu anda dönüş yoluna çıktık bile. Şimdi şöyle bir şey oldu ki biz bu arabayı aldık ve o ara hiç video çekemedik. Bunun sebebini de hemen anlatacağım. Yani aslında yolda ben video çekiyordum ama video çekerken bir anda böyle bir işler karıştı. İşte İzmir'e gidince çekeriz falan filan dedik. Sonra orada da işler karıştı dediğim gibi. Aracın bir kısmını işte kredi çekeceğimiz için o kredi miktarında biraz sıkıntı oldu. O kredi miktarında sıkıntı olunca da onları filan halletmeye çalışırken açıkçası video çekecek zaman bulamadık ve dün İzmir'de kalmak zorunda kaldık. Sırf bu sebepten dolayı. O yüzden dün İzmir'de kaldık. Ondan sonra da bu sabah asıl işlem, yani paranın bir kısmı bu sabah hesaba geçti. O yüzden işlemlerin hepsi bu sabah bitti. Bu yüzden yani <clears throat> arabayı anca yeni alabildik. O yüzden şu anda da bu tarz bir video çekiyorum sonunda. Arabadan çok memnunuz açıkçası. Şu an daha yeni aldık çıktık. Kaç? 75 kilometre olmuş. Şurada görebilirsiniz 75 kilometre olduğunu zaten. 75 kilometre önce çıktık İzmir'den. Ve şu an hani gayet memnunuz. 75 kilometredir kullanıyorum arabayı. Çok güzel.
Babam da arkadan geliyor zaten, takip ediyor da. Bu şekilde İstanbul'a doğru bir yolculuk başladı. Şimdi biraz size arabayı anlatacağım. Biliyorsunuz bizde Golf 7 vardı ve hani Golf 7 7.5'a geçiş oldu. 7'de bildiğiniz gibi 7 bizim Comfort Line paketti. Zaten hepiniz arabayı aşinasınız yani, videolarını falan çektik. Biliyorsunuz arabayı az çok nasıl bir şey olduğunu. Bunda da birebir aynı motor var. 1.4 125'lik motor var. Onda da 1.4 125'lik motor mevcuttu. Bunda da aynı motor var. Şimdi şöyle, zaten gidiş olarak bir fark beklemiyorduk biz ama bizimkisi 130 bin kilometreye geldi. 127 binde. Ağır bakımları falan yeni yapılmıştı işte. 127 binde. Bu işte 35 binde. Bunun kilometresi ve fiyat oranı açıkçası bize cazip geldi. Hani ondan dolayı biz bunu almak istedik. Ve araba hani harbiden çok temizdi. Kilometresi düşüktü, temizdi. Fiyatı da güzel olunca ve donanımları çok güzeldi aslında. Şu anda işte bu araba Highline donanım. Onu da anlatayım. Highline donanım 1.4 TSI 125 beygirlik bir araba ve Highline donanıma ek olarak zaten abimizle konuştuk. Burada abilerimiz bizi çok güzel ağırladılar bu arada. Onlar hani videoyu denk gelirlerse, izlerlerse onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Ufuk abiye ve Onur abiye, ikisine de tek tek. Onun dışında noterde beklerken de yine Ufuk abi ve karısı da bizimleydi. Abimiz ve ablamız da bizimleydi beklerken. Hani onları da biraz bekletmiş olduk. Krediden kaynaklı bir sıkıntı olduğu için. Videoyu izlerlerse onlardan buradan da bir kez daha teşekkür ediyorum hani bekledikleri için. O şekilde bir süreç oldu. Her neyse, şimdi Ufuk abi arabayı alırken, Ufuk abi arabanın sahibi, Onur abi de aradaki aracı zaten. Ufuk abi arabayı alırken kendisi sıfır almış. İlk sahibinden aldık arabayı. Ufuk abi arabayı alırken şöyle bir şey yapmış. Kendi istediği donanımları ekletmiş araba hazırlanış sürecindeyken ve o yüzden hani Apple CarPlay olsun, işte bu birkaç ekstra özellik, geri görüş kamerası falan Highline donanıma, Highline dedik <laughs> neyse. Highline donanıma ek olarak eklenen birkaç böyle ek özelliği arabaya koydurmuş. İşte geri görüş kamerası, Apple CarPlay özelliği vesaire vesaire, böyle birkaç cam tavanı falan zaten var Highline donanım olduğu için. Böyle birkaç ek özellikli bir araç yapmış kendisine. Olmayan opsiyonları neler arabanın, onları hemen söyleyeyim size. Cruise kontrolü falan da var. Onları da ekletmiş. Hani o yüzden harbiden full güzel dolu paket diyebileceğimiz bir araba oldu bizim için de. Neleri koymamış hani opsiyon olarak Ufuk abi. Zaten Ufuk abiyle de konuşmuştuk bunu. Ufuk abi şeyleri koymamış. İşte Keyless Go yok. Anahtarsız giriş yok arabada. Onun dışında şeyimiz yok. Koltuk ısıtmamız yok. Keyless Go, koltuk ısıtma ve anahtarsız çalıştırma yok. Bu üçü hariç tüm donanımlar var araçta şu an.
Yani bunlar zaten Ufuk abi kendisi söyledi. Biraz daha ekstrem olanlar. Ha bir de şey yok. Bu en ekstrem olanı zaten. Ekstradan mod paketi satın alabiliyor musunuz ve şu ekrandan modları kontrol edebiliyorsunuz dostlar sonrasında. Bu ekran çok güzel bu arada. Bu ekrandan modları kontrol edebiliyorsunuz o paketi aldığınız zaman. Bu paket ne paketi? Aktif Touring mi dedi? Aktif mod mu? O tarz bir şey dedi. Şu an tam ismini unuttum. Bu arada yandan bir tane Golf geliyor bizim paket. Ama bakın onda şey yok mesela. Bu çift C dediğimiz farlardan yok. Onun sebebi de şu. J far var ama çift C dediğimiz olay yok. Çift C'de şöyle bir fark oluyor. Bana da Ufuk abi anlattı. Virajın yönüne göre araç aydınlatıyor o tarafı. Bu normal olan farlarda, Highline'da normal gelen farlarda o özellik yokmuş. Ben de bilmiyordum bunu. Çift C opsiyonunu satın alınca o özellik geliyormuş. O şekilde yani. Bu ekran konusu muhabbet de o şekilde. Aktif mod mu o tarz bir şey de özelliğin ismi. Oradan modunuzu işte sport vesaire modlarınızı ayarlayabiliyorsunuz ekrandan tek tek. Ufuk abi onlar ekstrem olduğu için onları almadım dedi açıkçası. Ekstra ücrete girdiği için onları almadığını söyledi. Bu şekilde. Aracın kavraması yeni değişmiş. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Yani aracın kavraması değişeli daha 5-6 ay olmuş. Zaten arabayı yatırdıklarını söylediler. Hani o yüzden hiç sıkıntı değil. Araba 35 binde zaten. Araba öyle çok kullanılmadığı için ve şehir içinde kullanıldığı için kavrama olayı çok iyi oldu. Onun dışında bu vites kavrama bunun yeni değiştiği için bizim Golf'e göre 1.4 TSI 125'lik Comfort Line Golf'e göre şöyle bir fark var. Az önce fark ettim. Böyle hani bunda gazı basınca vites böyle değiştirme hızı daha bir farklı bunda. Onu cidden fark ettim. Vites değiştirme hızı dışında araba daha sessiz çalışıyor. Bizim bir önceki 7'ye göre daha sessiz çalışıyor. El freni daha sessiz. Ondan sonra genel olarak sessizleştirmişler arabayı, onu fark ettim. 7'den 7.5'a şimdi şey yapınca. Bu arada şu sunroof muazzam bir şey. Öyle göstereyim. Hani sunroof harbiden olayı çok değiştiriyor arabanın içini falan. Ben çok istiyordum bu özelliği, özellikle çok iyi oldu. Genel olarak arabanın özellikleri bu şekilde. Özelliklerini biraz anlattık. Şimdi bu arada şurada lastik basınç ışığımız yandı. Lastikler yeni aslında. O büyük ihtimalle ufaktan böyle bir şey olduğu için lastiği daha yeni taktırdık. Bir ileriki benzinlikte zaten kontrolümüzü yapacağız ama şimdi ben ufaktan şeyi göstermek istiyorum size. Makinenin yürüyüşünü çıtırından bir göstermek istiyorum. Cruise kontrolümüz zaten şu an kurulu. Onunla şey yapıyordum ben. Ama onu bir hemen şuradan deaktif yapıyoruz. ACC devre dışı diye gözüktü zaten orada da gördüğünüz gibi. Şimdi buradan mesela 126, şöyle 120'den bir basalım, tamam mı bakın. Hatta şöyle bir şey yapalım. Manuel alalım, tamam mı? Şu Mercedes abimiz geçsin hemen.
Şöyle 5. viteste bir oturalım bakalım nasıl gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi Mercedesçiye doğru hemen bir yaklaşım yapıyoruz yani. Ki şu an dip gaz değilim bu arada. Ona rağmen gayet güzel gidiyor. 170'e kadar çok soluksuz bir biçimde, güzel bir biçimde geldi makine. Hoş gidiyor. Harbiden hoş gidiyor, öyle söyleyeyim size. Rengi de bu arada çok güzel. Rengi lansman rengi. Arabayı şu an çok övüyormuş gibi hissettim. Birazdan hani böyle beğenmediğim yanı varsa onu da söyleyeceğim, haberiniz olsun. Rengi dediğim gibi lansman rengi. Tungsten gri diye geçiyor rengi. Ve hoş bir renk. O da gayet. Zaten şu katlanır ayna falan filan da var. Highline oranımda olduğu için yine. Ve hani katlanır ayna bence çok güzel bir şey. Ben ne bileyim Comfort Line'deyken hep muhakkak yani bunu herkese sorabilirsiniz. Benim arabaya yani şeye bir önceki Golf'e binmiş olan hani park ettiğim her yerde ben aynaları katlıyordum. Cidden. Ve hani çok daha güzel duruyor araba park ettikten sonra aynaları katlayınca. Ayrıca tabii koruma amaçlı da çok güzel bir şey. Aynanın çizilme riskini önlüyor. Bu arada bunda bir de şu dikiz aynamız değişti 7.5 olduğu için. Bu tarz bir dikiz aynası geliyor. Bu dikiz aynası da güzel duruyor diğerine göre. Çerçevesiz bir dikiz aynası. Bizimkisi biliyorsunuz normalde çerçeveli bir dikiz aynası mevcuttu araçta. Golf 7'de. Bunda bu şekilde bir dikiz aynası var. O da hoş gayet. Arabadan genel olarak şu an çok memnunuz maşallah harbiden. Bakalım İstanbul'a doğru dediğim gibi bu şekilde yol alıyoruz. Ara ara yine sizlere böyle kayıtlar açacağım dostlar. Ve arabayı göstereceğim hani. Şimdi bir de büyük ihtimal İstanbul'a kadar böyle yavaş yavaş tın tın gitmeyi düşünüyoruz. Araba bakalım yakıt olarak bir fark, yani motor aynı ama merak ettik yine de. Hani yakıt olarak bir farklılık var mı, cart mı curt mu diye. Ona bir bakacağız. Onu bir size de gösteririz. Hani mesela şu an bakalım isterseniz, hatta videodayken hazır. Bakın ortalama tüketime girdim. 6.4 litre gösteriyor şu an. Bizimkisiyle benzer. Eskisiyle benzer yani bu. Zaten motor aynı olduğu için dediğim gibi. Ama bu İstanbul'a gidince kaç olacak falan onu çok merak ediyorum. Benzinlikten çıktığımız gibi sıfırladık trap'i. Ona göre ölçüyor şu anda. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi ben de çok merak ediyorum. Evet dostlar, şimdi de sizlere BMW'den sesleniyorum. Şimdi Golf şuradan şöyle arkadan geliyor. Bunu göstereyim ama çok belli olacak mı bilmiyorum ki. Şöyle bir göstereyim. Biraz bir değişiklik yapalım dedik. Babam şöyle kullanıyor Golf'ü. Ben de buna geçtim. Bu şekilde gidiyoruz. Zaten 120'ye kurduk. Bu şekilde gidiyoruz. Bu arada bu BMW biraz değişik bir BMW. Bu 1.16 dizel normalde ama hani 1.16 dizel motoru var ama yurt dışı paket olduğu için 1.14 dizel aslında. Ya biraz değişik bunun mantığı, öyle diyeyim size. Yani 95 beygirlik bir BMW. Ama hani yine gidişi güzel, öyle diyeyim size. Yani 95 beygire göre güzel gidiyor cidden. Sağlam gidiyor. 95 beygirin 95'ini yani bildiğim böyle yola aktarıyor. Hakkını vererek gidiyor.
Şimdi bayağı bir süredir 120'ye kurduk, o şekilde gidiyoruz. Golf'ü de şeyi de BMW'yi de. Zaten Bursa'ya yaklaştık bayağı. Şimdi şöyle bir şeyi fark ettik. Bunu 120'ye kurduğumuzda, Golf'ü de 120'ye kurduğumuz zaman bu daha hızlı gidiyor. Yani 120-120 gidince bu Golf'ü geçiyor. Onun sebebi de şey diye düşündük. Daha doğrusu babam söyledi, ben de sonra mantıklı geldi. Bunun jantları 16 inç, Golf'ünkiler 17 inç. 16 inç olduğu için 120 ile gidince hani daha fazla yol yapmış oluyor. Lastik ebatı küçük olduğu için diye düşündük ama doğru bir mantık mı bilmiyorum. Yani bunu bilenler varsa söylesin. Belki bilmiyorum, cidden kilometre sayaçları farklılar, hani 2-3 kilometrelik ufak bir fark vardır. Ondan dolayı BMW geçiyordur ama böyle bir mantık geldi babamın aklına. Bana da mantıklı geldi sonra bu olay. Yani o yüzden cidden böyle olabilir aslında diye düşündüm ben de açıkçası. Şimdi o yüzden işte 120'ye kurduk ama bakın mesela şu an fark gittikçe de açılıyor yani mesela. İkimiz de full 120 sabit gidiyoruz. Bizimkisi şu an gördüğünüz gibi açıyor yani. Golf aynada şu an gözükmüyor gibi bir şey. Bayağı küçük. O yüzden Golf ara sıra sıkıyor. Ondan sonra yere geliyor, sonra geri düşüyor falan böyle. Şimdi mesela bu 95 beygir dedim. Bir gidişine bakalım isterseniz bakın. Dipledim şu an. 2000 devirden dipledim bak. 95 beygirlik bir araba bu şu an. Şu an tek kişiyim araçta. 95 beygirlik bir BMW dediğim gibi. Hani ona göre bir hesap yapacak olursanız bakın 160 170 yani gördüğünüz gibi hani yapıştırınca harbiden gidiyor. 95 beygirin 95'ini veriyor ve yani bakın vites düşürmeme gerek bile kalmadı. Vites düşürmeden 120'de oturdum. 95 beygirin 95'ini yola yansıttı ve hemen yani 170'i gördük. Tek kişiydim arabada. Arabada yazılım falan yok. Stok yani. 95'lik. Bence dediğim gibi 95 beygire göre gayet güzel giden bir araç. Şimdi Golf'ün böyle tek bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. İstanbul'a vardıktan sonra. Eğer bunun da videosunu çekmemi istiyorsanız böyle tek başına onu da yorumlara yazmayı lütfen unutmayın dostlar. Dediğim gibi bunu da ayrı bir video halinde yaparız. 95 beygirlik bu küçüklüğü yaparız dostlar dediğim gibi. Çok güzel bir araba ya bence harbiden. Böyle yakıt performans açısından da çok iyi. Hani babam 1200 kilometre yol geçebildiğini söyledi, geçtiğini söyledi. Tek depoyla 1200 kilometre yol geçmiş bu arabayla. O yüzden bence bayağı iyi yani. Tek depo 1200 kilometre harbi çok güzel bir değer. Bizim diğer Golf'te bunu şu an bilmiyoruz. Zaten aynı motor gerçi. Aynı kilometreye geçecek büyük ihtimal. Maksimum 900-1000 kilometre uzun yol bile olsa o kadar geçiyor yani. 900 ve 1000 arası geçiyor. 950 falan geçiyor.
Bu dediğim gibi 1200 kilometre geçebiliyor uzun yolda. Ha şöyle şehir içinde çok benzer yakıyorlar. Şehir içinde bu da çok hani 600-650'ler geçiyor. Golf de o şekil geçiyor. O yüzden şehir içinde benzerler yani kısacası. Ama uzun yolda ekstrem bir fark ortaya çıkıyor, öyle söyleyeyim. Bu da normal zaten. Bu dizel. O yüzden gayet normal uzun yolda böyle bir farkın ortaya çıkması. Şimdi babam birazdan öne geçer büyük ihtimal. O ara size yine bir görüntü açacağım. Arabanın nasıl gözüktüğünü göstereceğim size böyle açıdan. Arka açıdan falan nasıl gözüküyor. Sizlerle birlikte ona bakacağız dostlar. Babam şimdi yapıştırmış geliyor bakın. Ulan hani güzel bir geçiş yaptı. Aynadan geldiğini gördüm. Ben de şöyle ufaktan bir dokunayım. Bakın şimdi. Ha, görüyorsunuz. 140. Şu an dip gaz yine. 150. Golf'ü göstermek için yaklaşıyorum şu an size sırf. Hatta şöyle bir geçiyormuş gibi yapalım. Bakın. Ne kadar iyi gözüküyorsa artık. Bu şekilde göstereyim size. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor araba yani. Araba çok güzel gözüküyor. Siz de gördünüz zaten. Hoş yani, harbiden hoş. Öndeki bu çift C olması da güzel oldu. Teki yanmıyor, ikisi de yanıyor. Hani harbiden hoş duruyor. Ufak bir detay belki ama güzel yani. Daha farklı gösteriyor arabayı. Daha böyle haşmetli gözüküyor gelirken aynadan falan. Hoş. Harbiden hoş. Evet, tırcı abimiz burada. Şu an dediğim gibi Bursa'ya çok az kaldı dostlar. Büyük ihtimalle Bursa'da falan artık ufaktan bir mola vereceğiz. Daha doğrusu Bursa'da bir akrabalara falan uğrayacağız. Ondan sonra akşam olunca İstanbul trafiğinden kurtulunca İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Çünkü şu an çok trafik var, o yüzden gerek yok yani. Açıkçası bu şekilde düşünüyoruz. Evet. Dostlar şimdi sırf denemek için iPhone'dan bir çekim alayım dedim. iPhone'un renk kalitesi o kadar iyi ki size anlatamam ya. Hani muazzam. Çok güzel gösteriyor şu an renkleri ya. Keşke direkt bütün videoyu bununla çekseydim. Bakın Golf de arkadan geliyor bu arada. Muazzam gözüküyor. Şöyle ben bir sağa geçeceğim. Bakalım belki geçer. Babam. Geçerse size bir kayıt açacağım bir daha. Ama şu an arkama geri geldi. Büyük ihtimal geçmeyecek o yüzden. Size açıkçası göstermek istiyorum. Bir de iPhone'dan göstereyim istiyorum. iPhone daha iyi, daha canlı ve daha gerçekçi gösteriyor şu an. Görüntüyü, renkleri falan. O yüzden öyle bir geçmesine izin vereceğim. Yani geçireceğim. Bilerek yavaşlayacağım şimdi.
Gördüğünüz gibi dostlar, araba bu şekilde gözüküyor. Rengi vesaire. Şöyle çekeyim. Bence çok hoş ya. Harbiden hoş gözüküyor. Rengi vesaire olsun. 10 numara valla. Şöyle geri göstereyim. Normal açımıza geri dönelim hemen. iPhone 10 numara gözüküyor. Babama şimdi dedim bilerek hani dedim öne geç. Ben dedim birazcık seni arkadan çekeyim. Arabanın rengi belli olsun dedim. Geçti o yüzden şimdi o. Çok iyi gözüküyor ya. Ben şimdi mesela 120'yi kurarsam işte ondan daha hızlı gidiyorum. Onu bir bilenler yorumlara yazsın. Onu tam bir öğrenmiş olalım. Harbi merak ettim çünkü ben de. Onu yazarsanız güzel olur dostlar. Bilen birisi yazarsa biz de hem öğrenmiş oluruz. Tahmin ettiğimiz sebepten dolayı mı oluyor vesaire diye tam olarak detayını öğrenmiş oluruz. Şöyle 1x'e geri geçirelim. Bir tık arabayı şöyle göstereyim size. 10 numara duruyor ya. Maşallah maşallah maşallah. BMW de maşallah. Hadi bakalım dostlar, biz yola devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi gişelere geldik. Ve hani İzmir otobanının çıkışındayız aslında bir nevi ve Bursa'ya geçeceğiz buradan ama otoban o kadar pahalı ki size anlatamam. Hani İzmir otobanı yanıyor. Harbiden yanıyor. Ama yolu harbiden kısalttığı için biz de burayı tercih ettik yani açıkçası. Bakalım şimdi buradan çıkacağız. Direkt Bursa'ya gireceğiz zaten. Ve sonra yolumuza devam edeceğiz. Bursa'dan sonra çok hoş bir yolculuk oluyor. Evet dostlar, size golfün böyle bir gece atmosferini de göstereyim istedim açıkçası. O yüzden bir kaydı açtım. Şu anda Osman Gazi Köprüsü'ne çok yaklaştık. Hazır oraya yaklaşıyorken dedim böyle bir <clears throat> kayıt açayım. Siz de hem görürsünüz. Köprüde de kayıt açacağım zaten. Gece bu şekilde gözüküyor aracın içi. Onu da göstermek istedim dostlar. Hayaletler, ekranlar vesaire bu şekilde gözüküyor. Zaten artık dediğim gibi Bursa'dan çıkışımızı yaptık. Bursa'ya gireceğimizi söylemiştim bir önceki kısımda. Şimdi Bursa'dan çıkışı yaptık. Dediğim gibi Osman Gazi Köprüsü'ne geliyoruz. Bakın zaten köprünün ayakları gözüktü. Büyük ihtimal videoda şu an tam gözükmüyor ama köprünün üstünde yeniden görüşmek üzere dostlar. Evet dostlar, köprünün üstüne geldik. Muazzam, harika bir görüntü var. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim sizlere. Köprünün üstü 10 numara. Diğer araba da orada. Şimdi köprünün üstüne şöyle ufaktan çıtırından bir bakalım. Mesela 80-120'sine bir bakalım isterseniz. Şöyle bir 80'e kadar düşüyorum hemen. 90. Arkası boş zaten şu an. Arkada sıkıntı yok. Arkayı kontrol ediyorum. Ve oturdum. 80'den bakalım 120'ye kaçta verecek. Direkt oturdum. Tapa gaz oturdum yani.
Gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor. Muazzam. 80-120'sine dostlar videodan bakarsınız. Sizler için bir 80-120 ufak alalım dedim. Videonun altından bakabilirsiniz. 79 gibi bastım. Oradan işte birkaç çok ufak ilerisinden saniyeyi alabilirsiniz yani. Merak edenler varsa. Gördüğünüz gibi burası liman. Çok güzel gözüküyor harbiden. Köprü bayağı güzel yani. Geçiş olarak zevkli oluyor ama tabii bir de bunun fiyatı var dostlar. Fiyat olarak da güzel <laughs> bir güzellik yapıyorlar yani. Haberiniz olsun. Evet.